Bu koyun havaya sıçrıyordu ama bir sonraki anda kan arkadaşlarının üzerine sıçradı. İki çoban kuzuları için son ot parçasını bulmuştu. Fakat ikisi de birbirine boyun eğmedi. Bunun üzerine çobanlar çayırın ortasına bir tahta çit kurarak sürülerini ayırdılar. Ancak yan taraftaki kuzular huzursuzdu. Yavaşça yaklaştılar, birbirlerine baktılar. Derken büyük bir gürültü koptu, çit paramparça oldu ve bir kuzu yere yığılıp bayıldı. Ama çoban pes etmedi. Bu kez çiti güçlendirdi. Tahtaları dikenli tellerle değiştirdi. Kuzu temkinli bir şekilde teli yokladı ama acıyla geri çekildi. Sonra dönüp uzaklaştı. Ancak pes etmedi. Bir süre sonra hız aldı ve dikenli tellerin üzerinden atladı. Bu muazzam sıçrayış diğer kuzuları hayrete düşürdü. Fakat bir saniye sonra bedeni tellere takıldı ve oracıkta can verdi. Bu korkunç sahne çobanları dehşete düşürdü. Bu yüzden çiti yeniden inşa ettiler. Bu kez Çin Seddi gibi kalın bir duvar yaptılar. Bir kuzu hafifçe duvara dokundu. Bir taş düştü. Bunu gören kuzu heyecanlandı. Bu kez daha sert vurdu ve oracıkta öldü. Ancak olaylar kontrolden çıktı. Tüm kuzular bu sahneyi görüp çılgınca duvara saldırmaya başladılar. Çobanlar bunun işe yaramayacağını anladı. Er ya da geç tüm kuzular ölecekti. Sonunda çobanlar makaslarını çıkarıp hepsini tıraş etti. Bir taraftaki kuzular havalı görünüyordu. Diğerleri de hiç fena değildi. İki çoban çözümlerinden oldukça memnundu. Ama o anda kuzular kendi yünlerine, sonra birbirlerine baktılar. Geri çekildiler, başlarını eğdiler ve büyük bir öfkeyle birbirlerine saldırdılar. Sonunda hepsi yok oldu. Çobanlar ellerindeki sopaları yere bıraktı, çaresizce baktılar. Peki bu kısa filmin mesajını anlayabildin mi?